Merhaba değerli TEBA takipçileri. Ben Doktor Ercan Aga. Bu bölümümüzde tekrardan diş eti hastalıklarıyla alakalı sizlerle birlikteyiz. Umarım faydalı oluruz.
Merhabalar hocam, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkürler. Umarım sizler de iyisinizdir. Hemen ilk sorumuzla başlayalım.
İyiyiz, teşekkürler. Sabırsızlıkla bekliyorum. Buyurun.
Diş taşı nedir ve nasıl oluşur?
Diş taşı nedir? Öncelikle diş taşı hepimizin başının belasıdır diye <laughs> ben başlayayım bu konuya. Diş taşları diş yüzeyine yapışan dental plağın ve öncelikle bu dental plak tabii masum bir dental plak. Yani hani burada bir sıkıntı yok. Hepimizin sabahları gördüğü yahut bir iki üç saat yeme içme yapmadığımız zaman tırnakla bile dişimize dokunduğumuzda elimize gelen o beyazımsı film yapısıdır. Tabii bunun içerisine e, zamanla mesela bir iki saat içerisinde bakteriler oraya gelir ve yapışır. Aynı zamanda e, yediğimiz gıdaların, tükettiğimiz besinlerin artıkları yapışır. Aynı zamanda tükürüğümüzün içerisindeki mineraller yapışır. Tabii bu sürekli e, üretimi devam eden bir şey olduğu için bunun üzerine gelen başka bir tabaka bunları örterek alta kalmalarını sağlar. Tabii bu sefer yenisi oluşur falan filan derken bu evrelerde burada bir e, mineralleşme meydana gelir. Tabii biz de bunu temizlemezsek, dişimizi fırçalamazsak, diş ipi kullanmazsak bu o diş taşı meydana getirir bu mineralleşme. Bu hemen olacak olan bir şey değil. Yani en azından bir yirmi dört kırk sekiz saat e, gerekiyor oluşması için. E, tabii bu diş taşı da oluştuğu zaman illa belli bir yerde kalmıyor. Bundan önceki bölümde size diş etindeki diş eti cebinden bahsetmiştim, diş cebinden. Ee, orada bu diş taşları ilk başta oluştuğu zaman hani supragingival diş etinin üstünde oluşuyor, dişe e, yapışıyor ve aynı zamanda diş cebine doğru aşağı doğru iniyor. Bu sefer orada da diş taşı oluşmaya başlıyor. E, tabii bu diş taşları oluştuğu zaman e, ve sürekli yenilendiği için de bu sefer altta kalan bakteriler e, ve yediğimiz besinler, özellikle şekerli karbonhidratlı besinler bu bakterilere daha çok kolonize olmalarını ve daha fazla çoğalmalarını sağlayacağı için e, diş etimizde harabiyete, dişimizde harabiyete, diş çürüklerine e, neden olmaktadır. Ve aynı zamanda e, bu diş taşları ağız kokusuna neden olmaktadır. Rahatsız edici bir ağız kokusuna neden olmaktadır ve Ağız kokusunun en büyük sebeplerinden birisi de diş taşıdır. Hatta en büyük sebebidir de diyebilirim diş taşları için. Diş taşlarına aynı zamanda e, halk içinde tartar da denir. Bu aynı şeydir. Yani diş taşlarıyla ama öyle isimlendirilmiştir. Diş taşlarının e, dişler üzerindeki etkisi de mesela bir etkisi de e, dişin rengini koyulaştırabilir. İşte diş üzerinde sarı lekeler oluşturabilmektedirler. Diş taşlarının e, aynı zamanda belirtileri şunlardır. Mesela ağzımızda diş taşı olup olmadığını tabii ki gözle de görebiliriz. Fakat o gözle de göremiyorsak, hani başlangıç seviyesindeki diş taşlarında da mesela kaçınılmaz olan e, bazı belirtiler vardır. Bunlardan kanama, mesela diş etlerimiz kanar. Diş etlerimizin kanamasının sebebi diş taşlarıdır. Hani biz güzel bir fırçalama yaptığımız sanaraktan görünen yüzeydeki dişimizi temizliyoruz tamam, ama mesela derine inmeyerekten veya diş ipi kullanmadığımızda arayüzde diş taşları oluşturduğumuzdan yahut sadece vitrine yönelik fırçalama yaparız. Hani hadi günü kurtaralım ama iç taraftan, damak tarafından, dil tarafından fırçalama yapmadığımız için orada biriken diş taşları tabii ki kanamaya sebebiyet verir. Yahut o subgingival diş taşları aynı zamanda kızarıklığa sebep verir. Subgingival diş taşları aynı zamanda diş eti büyümesine sebep verir. Aynı zamanda diş taşları oradaki kemik dokumuzun kaybına, aynı zamanda oradaki periodontal ligamentlerin kaybına, diş çeki, diş eti çekilmesine sebebiyet verir. Ve aynı zamanda bu diş taşları temizlenmezse, orada kalırsa hani basit, basit olan diş eti iltihaplarının, hani gingivitis safhasındaki diş eti iltihaplarını periodontitise çevirir. Yani diş taşlarının ondan dolayı e, dikkat etmemiz gerekiyor ve mutlaka ve mutlaka yılda en az iki kere, altı ayda bir, bu tabii normal şartlarda ama mesela sigara kullanıyorsanız dört ayda bir, üç ayda bir de diş hekimine müracaat ederek oluşan diş taşlarınızı temizletmeniz gerekiyor. Çünkü daha sonraki safhası dediğim gibi yapmazsanız, bu daha önceki bölümde de konuşmuştuk, periodontitis hastalığına yol açacaktır. E, bu sefer de küretaj tedavisi, küretajla çözülmezse ileri diş eti e, hastalıkların tedavisi için cerrahilere başvurmak zorundayız. Flap operasyonlarına başvurmak zorundayız. Onun için hani bu çıbanın başını küçükken ezmek tabiri vardır ya, yani bu da burada kullanalım. Biz bu ileri diş eti rahatsızlıkları yaşamamak için diş taşından başlamamız lazım ve diş etlerinin tedavisinin anahtarı diş taşı temizliğidir diyebiliriz. Diş taşı temizliğini de bizim Meslekteki bilimsel olarak da ismi detertrajdır. Detertraj tedavisidir. Onda mutlaka dediğim gibi senede iki kere yapmalıyız. Ha, kendimiz ne yapabiliriz? En basitinden fırçalama. Günde en az iki kere fırçalama yapacağız ve bir kere diş ipi kullanacağız en az. Bunları yapacağız ki bu size anlattığım biyofilm tabakasının oluşmaması ve oluşan biyofilm tabakasının mineralleşmeden diş yüzeyinden uzaklaştırılması için. Şayet diş taşlarımız mevcut ise ve biz bu diş taşlarının temizliğini ihmal eder isek neler olabilir? Ağız kokumuz olur. İstenmeyen kötü ağız kokusu. Aynı zamanda diş eti hastalıkları, aynı zamanda ağız içerisinde istenmediğimiz, istemediğimiz yaralar ve enfeksiyonlar olur. Aynı zamanda çok hassas bir diş etimiz olur. Yani yediğimiz, içtiğimiz şeylerden e, lezzet alamaz oluruz veyahut yediğimiz, içtiğimiz şeylerde bir acı sızı olur. Tabii bu da işkencedir. Bunu da istemeyiz. E, diş taşları aynı zamanda e, diş çürükleri yaparlar. Bu da istemediğimiz bir olaydır. Onun için mutlaka ve mutlaka diş taşlarımızı yılda iki kere hekime giderek temizletiyoruz ve çoğu dertimizden kurtulmuş oluyoruz. Mesela bu görsellerde de e, diş taşlarını görebilirsiniz. Dişin her iki yüzeyinde, hem ön yüzeyinde hem arka yüzeyinde maalesef e, diş taşları olduğu zaman görüntüsü de hoş değil. İşte buradan anlayabileceğiniz üzere ağrı da oluyordur, kanama da vardır ve aynı zamanda da ağız kokusu da fena bir şekilde mevcuttur. Onun için ne yapıyoruz? Bu çirkin görüntüden kurtulmak için mutlaka ama mutlaka diş taşlarımızı temizletmeyi ihmal etmiyoruz artık.
Peki hocam, aft nedir?
Aft nedir? Aft halk arasında ağız yarası olarak da bilinen beyaz, sarı fakat yuvarlak kırmızı halkalar içerisindeki ağız içerisinde görünebilen yaralardır. Bunlar bir tane olabilir veya birkaç tane olabilir. Aynı anda görünebilen yaralardır. Ee, genelde tedavi gerektirmeden bir iki hafta içerisinde kendiliğinden geçer. E, aft kadınlarda erkeklere oranan iki kat daha çok görünür. Aftın e, en önemli olayı strestir. Yani stresli olduğumuz dönemlerde ağız içerisinde aftları daha çok görebiliriz. E, fakat bu aftın da bir maalesef e, oluştuğu zamanlarda bir beslenmede, işte konuşmada bizi rahatsız edecek olan şeylerdir, ağrılı şeylerdir. E, onun için yapabileceğimiz şeyler kısıtlı olsa da mesela tuzlu su ve karbonatlı su gargaraları e, buradaki aftın oluşumunda e, olan ağrıları azaltabilir. Ve aynı zamanda e, tabii kremler de var. Burada ilaç isimleri kullanmak istemiyorum. Mesela yiyip içmeden önce hafif o kremlerden biraz sürerekten o aftın oluşturduğu rahatsızlığı giderebilmekteyizdir. Aftın nedenlerine gelecek olursak, e, aftın nedenlerinden birisi mesela vitamin eksikliğidir. Vitamin eksikliğimizde aft e, görünme sıklığı daha fazla olur. Mineral eksikliğinde aftın görünme sıklığı daha fazla olur. Ve aynı zamanda zayıf bir bağışıklık sistemine sahipsek aftın görünme oranı daha yüksek olur bizde. Ve aynı zamanda viral veya bazı sistemik hastalıklarda da aft görünme oranı daha çok oluyor. Ama dediğim gibi aft e, en büyük etkenlerinden birisi zaten strestir. Ve kadınlarda da iki kat daha fazla görünmesini de ben strese bağlıyorum. Çünkü kadınlar erkeklere göre daha çok stresli oldukları için stresli oldukları dönemlerde ağız içerisinde aft görünebilir. Yani dediğim gibi de bu aft için e, ilaç olarak yani bazı kremler var. Bu aftı giderici değil tabii, bunu anlaşalım. Bu kremler hani o aft dönemindeki ağrılarımızı azaltmak için hani kullanabileceğimiz kremler yahut e, anestezik solüsyonlar var yahut anestezik jeller var. Tabii bunları o dönemlerde kullanabiliriz. Ama e, aftta çok panikleyecek bir şey yok. Genelde bir hafta içerisinde yahut iki hafta içerisinde kendi kendiliğinden geçen ağız içerisindeki yaralardır diyebiliriz.
Peki hocam, uçuk nedir? Uçukla aft aynı şey midir?
Çok güzel bir e, soru sordunuz. Teşekkür ederim. Uçukla aft hayır aynı şey değildir. E, uçuk virütik bir hastalıktır. Yani uçukta herpes simplex virüsü rol oynamaktadır. Ve o zaman oluşan, mesela uçukta oluştuğu zaman mesela aft ağız içerisinde oluşurken uçuk genelde ağız dışında oluşur. Mesela dudak kenarlarında e, oluşan mikrobik hastalıktır diyebiliriz. Uçuklarda genelde böyle içi su dolu e, bir kabarcık mevcuttur. Uçukta dikkat etmemiz gereken şu, uçuk varken uçuğumuzla oynamayacağız veya uçuğu işte sıkalım geçsin gibi bir şey yapmayacağız. Hayır, bu sefer bu uçuğu sıçratacağız. Sıçradığı zaman e, oradaki yarayı büyütmüş oluruz ve daha uzun bir e, hastalık dönemi kendi kendimize yaratmış oluruz ve gecikmiş bir e, iyileşme sağlarız. Ve uçuklarda şuna dikkat etmemiz lazım. Uçuklar e, maalesef ki geçebiliyor. Mesela o uçuğumuzun olduğu dönemlerde işte ya tuttum çocuğumu öpeyim falan. Hayır, öyle bir şey yok. Bunu geçiririz. Veyahut temasta mesela aynı havluyu kullanmak veyahut aynı bardaktan su içmek yahut aynı kaşığı kullanmak gibi gibi şeyler. Yahut annelerimizin uçuğu varsa buna çok dikkat etsinler. İşte Yok biberon kontrolüydü, yok bilmem neydi, bir bakayım öyle yapayım. O zaman tabii bu virütük bir rahatsızlık olduğu için o zaman farklı işte çocuklarına yahut işte aileden birilerine de bunu geçirebilirler. Onun için hani uçuk olduğu dönem mutlaka ama mutlaka biraz kendimizi izole etmemiz lazım. Buna dikkat etmemiz lazım. Ee, uçuğun tedavisine de değinecek olursak, uçuk tedavisinde de bazı işte krem vardır. Aynı zamanda e, ilaçlar vardır. Onları da kullanabiliriz yani ilaveten yardımcı olur. Bu kremler işte bu virütük bir e, hastalık olduğu için işte antiviral kremlerdir. Bu antiviral kremleri kullanabiliriz. Aynı zamanda e, aloe vera jeli kullanılabilir uçuk tedavisinde. Uçuk tedavisinde mesela o ilk safhalarda çıktığı ilk günlerde falan soğuk kompres, yani oraya buz uygulamayı e, deneyebiliriz. Oraya soğuk kompres yaparken işte bir miktar buzu bir poşete, ondan sonra da temiz bir beze koyup üzerine uygularsak o ağrıyı azaltmış olur, hafifletmiş olur. O da e, işe yarıyor soğuk kompres. Uçuk tedavisinde onu da kullanabiliriz. Yani bu tedaviden ziyade oradaki ağrıyı, sızıyı azaltıyor. O da e, bizi rahatlatıyor. Aynı zamanda da e, uçukta şuna çok dikkat etmemiz lazım. E, dediğim gibi yani vitamin eksikliği de vardı. Hani özellikle E vitamini uçuktaki e, nedenlerden birisidir. Uçukta bağışıklık sistemimize dikkat etmemiz lazım. Yani uçuk çıkardığımız dönemlerde aslında bunu araştırmak lazım. Bağışıklık sistemimiz niye zayıf? Çünkü mesela bir yıl içerisinde dörtten fazla uçuk çıkarıyorsak o zaman buna dikkat etmemiz lazım. Bir kan değerlerimize baktırmamız lazım. Eksik olan ne var? Bağışıklık sistemimiz niye zayıf? Onun için bağışıklık sistemini güçlendirmemiz gerekiyor. Aslında uçuk bir nevi de bize alarm gibi başka bir şey olabilir diyebiliyor. Ee, gene basit olan şeylerden biri de mesela uçuğun nedenlerinden birisi de korkudur. Mesela aniden bir şeyden korkarsınız falan ya da bir kabus görürsünüz, uçuk çıkarırsınız. O da e, halk arasında zaten öyle bilirler uçuğu da. Uçukla alakalı sizlere verebileceğim tavsiyeler de bunlardır.